İğne bağlamayı bilmeyenler için bomba bir ürün geldi. Stonfo A R T dört yüz kırk sekiz koduyla şöyle bir ürünümüz var arkadaşlar. İğne bağlamakta zorlananlar için müthiş bir ürün. Ürünümüz şu şekilde, şöyle sıkıştırma, ağzı böyle yapınca açılıyor, böyle yapınca kapanıyor gibi. İğnemizi şuradan yerleştiriyoruz şu şekilde. Daha sonra şöyle sıkılaştırıyoruz. Şurada iki tane diş var. Biz bağlayacağımız misina şöyle iki kat yaptığımızda şu şekilde buraya koyuyoruz. Daha sonra elimizde rahat bir şekilde şunu çeviriyoruz. Yeteri kadar çevirdikten sonra kısa olan parçayı şuradan geçirip şu şekilde bırakıyoruz. Ve tırnaklar şöyle basıyoruz. Çekiyoruz. Düğümümüz hazır.